Fransa Savunma Bakanlığı, Fransa'ya ait fırkateynin Libya'ya silah taşıdığından şüphelenilen bir kargo gemisini incelemek istediği ancak gemiye eşlik eden Türk savaş gemilerinin Fransız fırkateynini radar kilitleriyle üç kez ikaz ettiğini açıkladı. Fransa Ekonomi Bakanı Le Maire, internet devlerine uygulanacak vergi konusunda uluslararası çözüm bulmaya yönelik O E C D'de yürütülen müzakerelerden A B D'nin geri çekilmesini provokasyon olarak değerlendirdi. A B D altı yıl üst üste dünyanın en fazla petrol üreten ülkesi oldu. Suudi Arabistan ikinciliği, Rusya ise üçüncülüğü aldı. NATO olası bir ikinci dalgaya hazırlanıyor. Savunma Bakanları yeni bir operasyon planı, tıbbi teçhizatın stoklanması ve zaruri tıbbi malzemenin hızlı bir şekilde tedarik edilmesi için bir fon üzerinde anlaşma sağladığı açıklaması yapıldı. Gündemdeki gelişmeleri tartışabileceğimiz ve sorularınızı yanıtlayabileceğimiz on otuzdaki YouTube yayınımıza katılabilirsiniz.